Hırsız arkadaşımız, diğer elemanlar dışarıda dükkan açarken e, zamanla yarışıyor tabii. beş dakika içerisinde bütün paketli ürünleri koyarak hemen valizin ağzını kapatıp sonra alasmallık buradan bay bay. Her gün iki iki buçuk ay boyunca bu hamleyi yaparak yaklaşık şirketimizi iki yüz bin lira civarında zarar uğratmıştır şu an. Evet. Kapatarak, alarak aynen bu şekilde. Hırsız arkadaşımız buraya kadar geliyor. Çünkü diğer yerde kör noktadan faydalanıyor. Çünkü kameralarımız burada başlıyor bizim. Ve bundan sonrası zaten net ortaya e, belirgin bir şekilde karısıyla birlikte. E, bazen karısı elemanlarımı oyalıyor dışarıda. Bu e, valizleri doldurmakla meşgul. Rahat tavırlarla dükkanımızdan valizleri dolduruyor sürekli. E, ve zaten e, öbür elemanlarla da çok iyi ilişki kurarak e, bir dost bir arkadaş gibi hepsini kandırarak karısıyla birlikte beraber valizi doldurarak her gün buraya, bu dükkanı terk ediyor.
Yani ve bir de bilindik bir e, mağazamız. Denizli herkes tanıyor. Vallahi şaşırtıcı bir şey ya. Ee, yaklaşık iki iki buçuk yıllık daha önce bizde görev yapmıştı bu arkadaşımız. E, göz aşinalığı var. Diğer ekibim de e, bayağı samimi arkadaşlarla. E, eşiyle beraber e, yaklaşık iki iki buçuk ay kadar her gün sabahları valizlerle gelip ben ev taşıyorum diye boş valizlerle gelip dükkan açarken diğer elemanlarımız e, onların meşgulatından yararlanarak arka tarafa giderek bu valizleri doldurup karısıyla beraber e, iki iki buçuk aydan beri hiçbir ekibime ve bizi çaktırmadan e, yaklaşık bir iki yüz bin lira civarında e, buradan malımızı alıp ve Denizli'deki başka bir e, tekstil mağazalarına işte yüz lira değeri varsa yirmi liraya satarak e, böyle bize zarara uğrattı. E, sonuçta da bulundu. Vallahi bir firma aradı bizi. E, senin ürünler burada satılıyor çok ucuza diye. Biz de gittik, şok olduk. Hemen emniyet birimlerini aradık zaten. E, sonuçta da bu Mert Ardel diye karısıyla birlikte beraber planlamışlar bunu.
Abi.
Evet, birlikte e, zararı uğrattı bize.
Peki abi hiç fark etmediniz mi?
Vallahi hiç fark etmedik çünkü çok samimi davranıyorlardı diğer elemanlarla. Biz gelmiyorduk patron olarak, öğleyen geliyor sürekli. Ee, işte çay kahve içerek, burada çok samimi davranarak ev taşıyoruz bahanesiyle boş valizlerle, e, görüntülerde de var zaten hepsi de. E, çok utanç verici bir şey.
Ne tutuklandı sanırım.
Evet, tutuklandı. Şu anda cezaevinde.
Yirmi üç, on üç, altı. Alt, e, üç numara erkek.
Valizle geliyor, ev taşıyor, ne kadar mal varsa sürekli.